Bak şimdi çocuk oldum. Çocuk oldum. <laughs> Hey. Yerim ben beni. Çocuk. Çocuk. Tamam. Oldu. Geldi mi? <laughs> Bak anime köpekliğine laf ettirmem. Tamam. Oldu mu? Bak. Bak. Çok güzel. Uy. Anime kızı. Anime kızı. Çok güzel. Uy. Tamam. Oldun mu? Anime erkeği oldum. <laughs> Anime erkeği öyle oldu. Anime erkeği. Geldi mi? Biraz da bunu olacağım. Çok güzel. Oy. Bok gibi sesi var. Şimdi bak aynı ses. Ne yapayım şimdi? Ses. Hay çok güzel. Şimdi yok. Bu kızın sesi kötü. Şimdi çöp. Bu ne? Of, en güzeli. Çok seksi sesim oldu. Öf. Şimdi dur. Şunu kapatayım. Geldi mi normal sesim? Şu an normal sesimde miyim yoksa hala o boktan seste miyim? Anime sesinde miyim? Saga'nın hayal dünyasına ya. <laughs> Şu an.